Hepiniz Eyüp Peygamber belki de Aleyhisselam Efendimiz'i zannediyorsunuz anadan doğma hastalıklı. Hayır, alakası yok. Her bir hücresi maşallah gümbür gümbür. Çelik gibi yapısı var. Dünyada arazisinin ucu bucağı belli değil. Arazisi var, hayvancıkları var. O günkü geçmişte arazi hayvancılık. Bugünkü bir teknoloji ürünler yok. Çoluk çocuk kırla gidiyor. Oğulları var, kızları var. Hele dünya kalitesi bir de hanım var. Adı da güzel. Rahime Ana. Rahime Ana. Kızlarınızın adını güzel verin böyle. Rahime, rahmet, merhamet, muhabbet olsun. Yağmur, çiçek, çiğdem de güzel. Bunlara asla arkadaşlar. Güzel yani kafaya kuma sokup Zehra Arapça çiçek olacak. Ben çiçek vereceğim. Aa, değiştir çiçeği. Biz böyle dayatmıyoruz ama Fatıma dururken, Hatice dururken değil mi? Asiye, Meryem gibi mübarek isimler dururken kıvır zıvır isimler vermeyin kardeşim bak. Ben kimliklerinizi yoklamayacağım. Fakat biraz da uyanık olun. Kaç çocuğunuz var? Şu kadar. İsimleri bir örnek almak isterim. İsimleri ne falan diye sorun. Cinsiyetlerini sormayın. İsimlerinden zaten patlak veriyor arkadaşlar. İsimler böyle eğri büğrü isimse Peygamberimiz düzeltirdi. Ben de öyle yapmaya çalışıyorum. Neyse, Rahime hanımı da çok kalite anacığımız maşallahı var. Allah operasyona girişiyor şimdi. Önce malları gidiyor. Bir durum yaşıyor, mal sıfıra çıkıyor. Peşinden evlatları sıfır. Tüm evlatlara bizim memlekete kıran girdi derler. Eskiden kümes hayvanlara şey var ya, kuş gribi falan oluyordu. Takır takır gidiyorlardı. Mübareğin tüm evlatları sıfırlanmış. Kur'an konuşuyor kardeş. Sonra ve vehebne ayetiyle iade ediliyor. Sonuç bildirgesi ayrı. Aman Allah'ım, o mübarek peygambere sormayın. Neler geliyor başına neler. Mal sıfır, evlat sıfır. Allah teker teker el koymaya devam ediyor. Ama şu rahatlığı yaşayın. Arkadaşlar, Allah dostlarına üzmemek ve korkutmamak üzere söz vermiş de burada değil. Burada gavurun da imtihanı var, Müslümanın da var. Biz de ağlarız, onlar da ağlar. Biz de güleriz, onlar da güler. Dünyanın doğal hali, yağmur yağmaz, kuraklıktan bizim de tarlamız kuru kalır. Değil mi? Piyasa durgunluk bize de tesir eder. Bunlara takılmayın ya. Burası arkadaşlar hani bahçe değil, tarla dendiği için dünyaya terlemek olur, çapalamak olur, çabalamak olur, çapalamak olur, ekmek olur, dikmek olur. Uf dediğin zamanlar olur. Burası dinlenme tesisi değil kardeş.